AKSA Süper Lig'de 23. hafta karşılaşmasında Türk Ocağı Yonpaş Dumlupınar'ı konuk ediyor. Ferhat Tuna yönetecek karşılaşmayı. Ligde üçüncülük kovalayan Yonpaş Dumlupınar ve play-out hattının dışında kalmak isteyen Türk Ocağı. Hafta içerisinde kupada yarı finale yükselmenin moraliyle Türk Ocağı maça başladı. Yapılan orta, kafa vuruşu, atak devam ediyor, kafa bir kez daha dışarı gidiyor. Yine Türk Ocağı atak geliştiriyor. Ertaç rakibinden sıyrıldı. Ertaç vuruyor. Kaleci Türkan yumrukladı. Top dışarı gidiyor. Orta alanda çıkmak isterken ters bir top. Doğukan'dan Yonpaş Dumlupınar atağına dönüyor. Oledemelici. Pası Hikmet. Hikmet ceza alanı içerisinde vuruşu top ağlarda, dakika 20. Hikmet sert vuruyor. Hüseyin'in yanından topu ağlara gönderiyor ve 1-0 öne geçiriyor Yonpaş Dumlupınar'ı. Maça hızlı başlayan taraf Türk Ocağı'dı ama gol Yonpaş Dumlupınar'dan geldi. Kazanıp rahatlamak istiyor, kupaya odaklanmak istiyor Türk Ocağı ama 1-0 mağlup durumda. Altındaki takımların da haftayı galibiyetle kapatması Türk Ocağı'nı tekrar ateşe çekme noktasında. Şu an play-out'un dışında 1-0'lık üstünlük Yonpaş Dumlupınar'dan. Şimdi yine sağ taraftan geliyor Yonpaş Dumlupınar. Vuruş üstten dışarı gidiyor. Golden sonra morallenen Yonpaş Dumlupınar korner atışı, kafa Bilal'dan uzaklaşan top. Oledmelici vuruş dışarı gidiyor. Ferhat Tuna'nın çalan düdüğü ilk devre Yonpaş Dumlupınar deplasmanda 1-0 önde kapatıyor. İkinci devreye başlayan taraf Türk Ocağı. Gol ve goller istiyor sarı siyahlı ekip. Sağ taraftan geliyor. Doğukan ceza alanında kesiyor. Remzi vuramadı. Ertaç vuruşu üstten asfaltla dışarı gitti. Net bir pozisyonda ama Türk Ocağı bundan da yararlanamadı. Yine Türk Ocağı uzun dolduruyor. Ceza alanı içerisi vuruş paralel geçiyor. Dokunan yok. Ender gelişen Yonpaş Dumlupınar ataklarından biri. Ceza alanı üzeri vuruş dışarı gitti. Korner kullanacak Türk Ocağı. Orta yapıldı. Ceza içerisi kafa vuruşu asfaltla dışarı gidiyor. Sonuca ulaşamıyor Türk Ocağı. Uzun bir taç atışı. Ceza alanı içerisinde İlker. Dönüş vuruş ceza alanı içerisi. Çok önemli bir pozisyon. Ömer Gül iyi vuramadı. Savunmaya çarpan top Türkan'da kaldı. Orta alandan çıkmaya çalışıyor Bilal. Rakibi yerde, atak devam ediyor. Arkadan geliyor.
Kaleciyle karşı karşıya vuruşu Hüseyin çıkardı. Önemli bir pozisyon bu kez Yonpaş Dumlupınar adına. 1-0 üstünlüğü devam ediyor Yonpaş Dumlupınar'ın ve Ferhat Tuna'nın çalan düdüğü kazanan deplasman ekibi Türk Ocağı ateşle oynamaya devam ediyor.